Alice Token nedir? My Neighbor Alice, MNA, oyuncuların sanal adalar satın alıp inşaat yapabileceği, çok oyuncu ile oynanabildiği için sanal sosyallik sağlayan, blokzincir tabanlı bir oyundur. Oyun, Alice'nin dünyası etrafında toplanmıştır ve üzerinde herkesin satın alıp kendi yarattıklarıyla doldurup geliştirebileceği bir adalar kompleksi içerir. MNA oyuncuların, oyun üzerinde güç kullanarak, oyuna sahip olmalarını sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. MNA, farklı oyunlarıyla tanınan interaktif bir oyun stüdyosu olan Antler Interactive'nin tarafından oluşturulmuştur. Oyunlara karşı yenilikçi bir yaklaşım sergileyen ve VR oyunlarında öncü olan stüdyo, oyunu yeni bir niteliksel düzeye getirmek için artırılmış gerçeklik denemeleri yapmaktadır. My Neighbor Alice, bir topluluk tarafından yönetilen Topluluk Konseyi adlı kendi merkezi olmayan organizasyonuyla, gerçekten kullanıcıya ait bir oyun olmayı hedeflemektedir. My Neighbor Alice, sahip olduğu milyonlarca oyuncuyu cezbetme potansiyeliyle ilerleyen dönem için daha fazla gelir fırsatı sunmaktadır. Alice Token. Bir ERC20 tokeni olan Alice Token, MNA'nın yerel para birimidir. Token sahiplerinin oyun oynamasına, yatırım yapmasına ve ayrıca oyunun bir parçası olmasına izin verir. Kullanıcılar, yarışma gibi farklı oyun içi etkinliklere katılarak Alice tokeni kazanabilirler. Alice herhangi bir ERC20 Ethereum tokeni ile değiştirilebilir ve diğer blok zincirlere aktarılabilir. Alice token, MNA ekosisteminde staking ödülleri kazanmak için kullanılabilir. Kullanıcıları token tutmaya ve ekosistemi desteklemeye teşvik etmek üzere tasarlanmıştır. Token sahipleri, gelirlerin kullanımına, oyun geliştirmeye ve büyümeye karar veren, merkezi olmayan yönetim sürecine katılım hakkına da sahip olmaktadırlar. NFT ve Alice Token. Oyundaki çoğu öğe, tamamen oyuncuya ait olan NFT'ler ile temsil edilir. Bir kullanıcı sistemden NFT satın aldığında, satın alma fiyatının bir yüzdesi NFT ile ilişkili özel bir teminat hesabına gider. Kullanıcı daha sonra, kilitli teminata veya bunun bir yüzdesine, eşdeğer fiyat için sisteme geri satma, yani NFT'yi imha etme seçeneğine sahiptir. NFT'ler diğer oyunculara kiralanabilir. Akıllı sözleşme, borçlunun nesneyi yeniden satmamasını veya imha edememesini ve kiralama süresi sona erdiğinde nesnenin sahibine geri dönmesini sağlar. Oyun öğeleri hem oyun içi pazar yerinde hem de diğer blok zincirlerdeki NFT pazar yerlerinde takas edilebilir.
Bu sayede oyun aracılığıyla yaratılan varlıklar için likidite yaratılır ve ayrıca daha fazla oyuncu Alice dünyasını inşa etmeye teşvik edilir. Kullanıcılar sistemden NFT satın aldığında, satın alma fiyatının bir yüzdesi NFT ile ilişkili özel bir teminat hesabına aktarılır. Kullanıcı daha sonra, kilitli teminata veya bunun bir yüzdesine eşdeğer fiyat için sisteme geri satma, yani NFT'yi imha etme seçeneğine sahiptir. Bu, NFT değerinin belirli bir eşiğin altına düşmemesini garanti eder. Alice token arzı. Alice tokenlerin tamamı tek bir şirket tarafından çıkarılmaktadır. Maksimum arz miktarı 100 milyon adet olarak belirlenmiştir. Bunun 17 milyon 400 bin adedi dolaşımda olmakla birlikte toplam arzın pay edilme şekli aşağıdaki gibidir. Token satışı, 21 milyon. Ekip ve danışmanlar, 15 milyon. Topluluk ve pazarlama, 15 milyon. Platform ödülleri, 8 milyon. Rezerv, 20 milyon. Ekosistem, 16 milyon. Kullanıcı teşviki, 5 milyon. My Neighbor Alice'nin yönetişim ögeleri. My Neighbor Alice, topluluk tarafından yönetilen Topluluk Konseyi adlı merkezi olmayan bir organizasyona sahiptir.